Merhaba arkadaşlar.
Video açıyorum.
Bugün yanımda Ebrar Baba Piro var. Ne yapıyorsun Ebrar Baba Piro? Bugün 4-5 tane vs atacağız. Ebrar Baba Piro.
Ben saat gece
Saat gece 20.
12'de Yiğit'le vs atıyoruz.
Evet.
Çok kötü bir gün.
Berbat. Bot Erdem'e 14 fark attık arkadaşlar. Tabii videoda olmadığı için.
Bir de 15'te bitiyordu. Bot Erdem'i biliyorsunuzdur.
Valla 15'e gidiyordu.
Canım bir yere fotoğrafını koyacağım.
Bir kill de tavayla aldı.
<laughs>
Sesin tümünü al boş.
Ya bot oldu bot ya.
Botum ya bot. Arkadaşlar şimdi Ebrar kışkırtma yapacağım. Sessiz kalın. Arkadaşlar Ebrar'a kışkırtma yapacağım. Çok ciddi oynayacağım.
Bir gün de oluyor arkadaşlar.
Ay yat aşağı, yat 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 yat. Şu bir, şu bir, yat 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 aşağı.
Bu da bir. Ağla.
Ne Allah başlı oğlum.
<laughs>
Sasuke oynayışı var zaten.
Öleceğim ya.
Arkadaşlar şimdi onun ağzına sıçtım.
Ben bununla çok iyi oynuyorum deyip 20'ye 0 yenilince hep pişmanlık işte.
Ne oluyor lan? Eboş.
He.
Videoda biraz
Bunda iyi oynuyor. Bu haftayı falan da yendim ben bunu. Yok bunda iyi. Bir farkla yendi abla. Ama bunu iyi oynuyor.
ver hazır. Pikle.
O ne la?
Piklesene. Çıkart kafanı.
Yo.
Sen böyle mi oynuyorsun millete?
Evet.
E böyle oynarsan yenersin.
Kara geceler üzerime titreyen. Ana telif yiyecekler. Ne la? Sen var mı?
Hı.
Malsın.
Umarım. Kara geceler üzerime titreyen.
Belli. Belli. Belli mal olduğum belli.
Ne oldu? He? Kafanı çıkartmazsan ben yenerim. Ben mi geleyim? Fark atayım hadi.
Gel bana ne? Ya aynen tüküreyim ya.
<laughs> Gel roşluk yapayım sana.
Arkadaşlar bu tam bir mal.
Aman diyor bir de 6-2. Yok ben iki farklı yenildim. Bana ağlama bak. Ah, ah. Lan internetim berbat amına.
Ya ağzını tüküreyim senin ya.
Bot olsa alırdı beni ya. <laughs> Bakın 8-2 arkadaşlar. Kışkırtma yapacaktım, kıyamadım. Vermeyeyim maçı dedim.
Abi ay, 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 ay.
<laughs>
Arkadaşlar bunun kanalının linkini söyleyeceğim size. Hep abone ol. Şaka şaka olun lan. Olun lan.
Biraz saldım.
Aa, olmayını döverim.
Hadi biraz saldım arkadaş. Biraz saldım.
Benim gibi saldım arkadaşlar.
<laughs>
Hep salarsın zaten öldürünce.
9 9 3. Gelmeyeceğim mi kız? Gel kız. Kız. Oğlum internetim var ya, internetin annesini satayım.
Evet. Öldürünce de internet gider zaten.
Lan vallahi internet. Videoda izlersin. Benim videomu izlersin.
Ben belki atamıyorum. Atamıyorum.
Yat lan aşağı.
Atamayacağım.
Eşek gibi çıkartacaksın.
Oğlum o yansın. Bir de bana diyor çıkarmıyor diye.
11-4 arkadaşlar.
Bak.
7 fark var. Bakın hadi sıkmayayım hadi. Bak bir full S. Tek tek tek. Gel hadi canım bir hadi. Hadi. Terbiyesiz. Arkadaşlar bu daha ilk VS'miz.
Arkadaşlar vallahi adını söyleyeyim mi?
Daha 4 5 VS'miz var.
Arkadaşlar
Bu bittikten sonra 4 VS daha yapacağız.
lol benim nerede?
Kazanana
Ben istiyorum, belki ben istemiyorum.
arkadaşlar kazanana ne yapacağız biliyor musunuz?
Evet.
Hiç bok yapmayacağız.
<laughs>
Ah şu bir. Bitmedi mi? Daha 4 VS'miz var Ebrar'cığım. Senin istediğin VS'ler olacak. M24 olacak. 1v1 Gangim olacak. Yo yumruk atacaktım. Yumruk atsaydım keşke.
Yumruk olmuşsun.
Gel çıkart ben sana göstereyim bakın. Allah'tan bu beni biraz zorluyor ya. Neredesin?
Ama o sırada Erdoğan.
Şapşik. Ya şapşik.
Ama ağzına tüküreyim senin ya.
<laughs> Arkadaşlar bu biraz kısa video olmayacak.
Allah seni ya.
Daha uzun olabilir.
Allah seni bildiği gibi yap.
5 vs. Daha 4 vs'miz var. Değil mi Ebrar'cığım? 4 vs'miz daha var.
Yo.
<laughs> Gördüm.
Belki ben yapacağım. Nereden biliyorum?
Tamam o zaman millet de vs atarız. Seninle atmam.
TV. Neyse telif yeriz ya. Kaldır buraya.
Tamam hadi söyle küfür kaldırayım buraya.
<laughs> Yok yok söyle.
<laughs> Arkadaşlar salıyorum şu an.
Aynen boks alıyorsun.
10 fark yiyorsun hala konuşuyorsun. Yok Hamza'ya ben iki farklı yenildim. Ben Hamza değilim oğlum. Ben sana acımam. Sana acıdan. Ay elimin ayağına.
Abi geldiler abi.
Abi geldiler abi. Abi. Bu.
Abi.
Yat.
Abi sana oynayacağın oyuna sıçayım.
Yat. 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 Arkadaşlar gram da zorlanmadım ya. Gram da zorlanmadım aşkım. Güzel. Hadi bu iki VS'miz daha var. Belki kazanma şansın olabilir. Tabi belki 2 vs daha atacağız arkadaşlar. Biraz kısa video olacak.
2 vs değil.
2 vs daha atacağız. Dedim.
Yo 2 vs değil.
2 vs atacağız.
4 vs'ydi anne.
Bir vs son mu vs olsun? Bu son mu olsun?
Yo hayır.
Kaç tane vs istiyorsun kız?
Dedin sen 3 tane 4 tane vs daha atacağız.
Yo ben tam 4 tane mi atak?
Hadi tamam 2 olsun kardeşim, ben de 3 tamam.
Tamam hadi 3 olsun. Hadi 3 tane daha vs atacağız arkadaşlar. M4, M24 sonra Ebrar'ın istediği bir vs. Hileli bir vs. O hile açacak, ben hile açmayacağım. Öyle bir vs atacağız.
Ne alaka lan?
Ben hileleri...
Gece bize de bot muamelesi yaptınız ha.
Botsun çünkü sen. Ben bot değilim de izleyicilerim bana bot demez. Arkadaşlar ama şu VS'de kazanalım. 4 tane vs istiyoruz arkadaşlar. 4 tane vs atıyoruz. Daha ne yapak? 3 vs. 3 vs kaldım. 2 vs kaldım bu maçtan sonra.
Arkadaşlar şu an adamın bir 80 abonesi var şu an.
Yok 80 değil.
Bir 100 abone yapalım şu adama.
81.
81 işte ya. Ne anlatıyorsun abi ya sen?
Yok sana kalamadım.
Ne yapsam falan.
Can kaç ablacığım?
Ben tam ortada bu arada. Eğlenceli.
Hemen arkadaşlar gel pikle pikle.
Yeter ulan yeter.
Pikle pikle. Pikle abi pikle. Arkadaşlar benim 3x şeyimi almayın. Berbat bir 3x çünkü. Arkadaşlar ya adam Sasuke, dur abi ben şu 3x'i güzel yapmam lazım. Hassasiyet. 3x. Vurma beni kız. Kız. Ama Ebrar. Ne?
İngilizceden de ödev yazmıyor.
Nasıl yazdım?
Yazmıyor.
Tamam anne. O zaman bir derdimiz kaldı.
Arkadaşlar VS gelmek isteyen gelebilir bu arada.
Gördün mü arkadaşlarını?
Ben pek çok iyi oynuyorum bu gerizekalılar gördüm.
Ebrar İngilizceden ödev var mıydı? Uy.
İngilizce ödev mi vardı?
Ben de bilmiyorum. Yoktur herhalde.
Varsa da yanmam ki yani ya.
Aa.
Bence yoktur.
İngilizce ödevinin ne süresini yapayım ben ya? Bir de hoca şey diyor, listening falan yapacağız diyor.
Abartıyor biraz yani. Çok ödev veriyor zaten.
Ne yapacağız diyor.
Disin falan ya.
Ya sanki başka dersimiz yok.
Bizim başka derdimiz yok. Her derdimiz ödev.
Yumruk atmalı
Ya bir git anne ya. Ne yapsın kız? Her gün ödev yapıyoruz zaten.
Her gün ödev yapılacak zaten.
Biz insan değil miyiz anne?
Başka derdiniz yok sizin.
Var. PUBG.
Başlarım PUBG'ne.
Sus anne. Anne hadi ya. Videomu işgal etme ya.
<laughs>
Aa, videomu işgal ediyorsun şu an.
Dayak var dayak.
<laughs> Ya dayanı başlayacağım he. <laughs> Allah Allah ya. Anne arkadaşlar. Bak nasıl ya? Ya annesi kontrol boy.
Boy.
Sen izle şimdi boy'u. Boy. Pusma kız pusma. 3x şovu izle.
Bana selam, selam söyle lan.
<laughs> Selam söyle. Aleyküm selam selam.
Söyle, söyle, söyle.
Anne. Bak söyle.
Ya.
Aa, ben sana nasıl 3x sprey atayım? Oy. Kafanı sok.
Oy mesela.
<laughs> Arkadaşlar bu video biraz uzun olur ya. Bir 20, 30 dakika 30.
Olsun.
Ne?
Ha 30 dakika ne lan?
Kaskı kırıldı. Kaskı kırıldı kızın. Kaskı kırıldı. Kaskın kaç abicim? Kırıldı kaskın biliyorsun değil mi?
Peki. Yo var aynen kaskım benim.
Yani sen bana oradan 3x sprey at.
Benim kaskım.
Sana 10.000 lira. Sen bana
Bakayım bir benim. Benim kaskım Allah.
full mü? Ha, yeniliyor ya. Dur dur, ne yapıyorsun kız? Neredesin? Sen bana bununla 3x sprey atacağını düşünüyor musun? Bak nasıl yatacağını göstereyim mi? Pikle. Pikle abi.
Yok.
Sen karı gibisin ya.
Ben şu pikle lafını bir kaldırsan mı ben yanlış anladım.
<coughs> Oy.
Ben de yere çok.
İyi yaşa demeyeceğim mi hayvan?
Bak bak. Bak.
Tekli almışım silah. Ama tekli aldım ama.
Vay.
Tekli almasaydım arkadaşlar alırdım.
Bana ne?
Hem de internetim berbat şu an. Videoda görürsün Ebrar. Videoda görürsün. Yat aşağı. Yat aşağı.
Tövbe estağfurullah, tövbe tövbe.
Yat aşağı, yat aşağı, yat aşağı, yat aşağı. Anladınız. Ay yat aşağı. Yat aşağı. Bu kalbi aksan sevinin sevinin. Hay. Ya önceden geliyor ya. Ben jiroskop açmış mıyım? Dürbün aç ha.
Arabacı kaldı. Şarkıları karıştırıyorum artık ya.
Tamam. Yat aşağı, yat taş.
Ama eskiden ben böyle değildim.
Taş.
Ya sus sus.
Neden? Ben mi yerim?
Kaplumbağa deden.
<laughs>
Gitmek oluyor. Çok mu komik?
Yok komik değil. Abla.
<laughs> Öyle bir gülmek mi var ağzına ya?
Abla. <laughs>
Aa, en çok sevdiğim silah geldi.
Ne geldi? Babaannem mi?
Uzi.
HS'yi kafana yersin Uzi. Benim de bizon. Ya mal mısın oğlum sen videoda Arapça mı konuşacaksın? Türk izliyor zaten amına.
Sen mal mısın? Gerizekalı mısın ya? Pislik.
Ay bot gelmiş oyuna. Botumu vurma. Bot gelmiş. Kim yapıyor bu sesi, bot sesini? Aa benim ya Tony.
Ay ya fazla.
Tony. Hadi vurmayayım seni, acıdım.
Hayır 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 hayır.
Hadi vurmayayım hadi hadi. Canım bir bağırdı.
Çok çok şükür.
Hadi sıkmayayım. Oğlum öl lan.
Hop. Ya.
Ay internetim anasını.
80 ya. Vektör mü var? Bir dakika, vektör mü var? Aa, kaplamama bak sen benim.
Bakayım nerede? Ay gittim ben.
Ama
Gelsene, vurmayacağım seni. Bakayım kaplamana.
vektörüm.
Nasıl bir kaplama marka? Bakalım. İşte. Kaplama yok ki.
Nasıl yok ki? Var ki. Pembe bir park kaplama var.
Yok.
Bak.
Yok yok. Yok.
Yiğit iki kili ver. Yiğit iki kili ver.
Gel hadi al hadi.
Yoksa okulda çok pis döverim. 3 kili ver. Yiğit vermezsen gerçek hayattaki PUBG'de sana bir şeyler yap.
<laughs> Ne var? Ay bir kilo aldım. Bir kilo daha mı versem, hadi gel. Gel al benden bir kilo, geliyorum hadi hadi.
2 tane kill var daha.
Tamam tamam. Gel. Gel neredesin? Gel. Hadi gel. Vurmadın mı?
Yiğit mal mısın? Yiğit mal mısın bu arada?
Malım. Ne yapacağım? Gel hadi gel hadi.
Belli oluyor.
Gel hadi tamam tamam al ya. Ne şımarık kadınsın. Hadi alamadın mı?
Biz Erdem'i kimle şipliyoruz biliyor musun?
<laughs> Hadi hadi son kill mi bu?
Evet. Ya Yiğit 2 kill daha vereceksin bana.
<laughs> Killerine başlayayım ben seni ya.
3 kill'e 3 kill daha vereceksin.
Tamam hadi gel. Oh.
3 kill.
Bir kill aldım. Hadi bir tane daha.
Gel bana.
Aa, bu sık sık. Sık.
Ben seçtim.
Aa. <laughs>
Ben bu silahla oynayamıyorum.
O ne? Tamam hadi al. Al beni hadi. Hadi. Tamam hadi pompalıyı geç hadi.
Bu da tekli ya.
Tamam al hadi yine al hadi.
Bu da tekti ya.
Allah belanı versin. Al beni hadi. Hadi. Sensin. Bak bu biraz can yedi. Ben sana daha ne vereyim abi?
Oynayamıyorum ya.
Yat aşağı. Yat.
Bu son maç olsun ya. Benim uykum geldi.
Tam bu son maç arkadaşlar. 2 vs. Ne olsun arkadaşlar. Çocuğun uyku gelmiş. Tam bu son maç mı?
Evet.
Tamam. 20 dakika oldu zaten. Yeter ya.
Geldi ya.
Daha fazla bence olacak.
Yeter harbiden ya.
2 vs 2.
Ne yapsın çocuk ya? Bir abone de olmuyorsunuz ya.
Ben yapayım arkadaşlar. Yani yine de biz çekiyoruz daha ne olsun arkadaşlar. Ebrar kızıyor ki. Hadi Ebrar hadi. 19 ol hadi.
Adamlar 10 dakika video veriyor.
Ebrar.
10 dakika video yapıyorlar. 100 bin abone alıyorlar ya.
Sık.
Bu adam 20 dakika video yapıyor. Bir abone almıyor ya.
Tamam.
Tamam yeter. Yeter.
Tamam bu silahı da geç. Bu son zaten.
Yok hayır.
Tamam.
Yeter.
Ebrar şu pompalıya kadar geç. Gel Ebrar. Gel buraya. Gel vur beni. Hadi şu pompalıya kadar geç hadi. Olsun. Bununla da vurursun beni.
Ben bununla oynarım.
Bununla da vurursun. Uzak oynuyorum ya sana. Sık. Sıkamıyorum sana. Sıkamıyorum. Ah, ucundan geçti. Ah ucundan yine geçti. Ah. Bakın ucundan geçiyor hep. Yine ucundan. Bak bu sefer değdi.
Benim de yok. Durmak.
Tuttur artık lan. Bir silah tutturacaksın bu iş. Abartma. Ben o silahla Hamza'yı alıyorum yakında. Sen ne diyorsun? Hah, aferin. Son bir silah daha geçebilirim. Son bir silah daha.
Yok hayır ya. Ben artık yeter.
Hayır. Senin sevdiğin silahlar olması lazım. Hadi hadi. Al bir kill daha. Aa göz yedin. Yok artık gözlemezsin herhalde.
Ne gözü lan?
Göz oğlum bu. Anlamazsın sen.
Arkadan nasıl vuruyor ben onu bilmiyorum ki.
Oy oy oy. P90 var.
Arkadan nasıl vuruyor?
Ben vururum.
Sık. Hadi sık.
Ben onu bilmiyorum. Öyle olduğunu biliyorum. Hamza çok vuruyor. Ben öyle hep yeniliyorum. Birisi de bir
Şimdi ben
gelip söylemiyor ya.
onu nasıl yapacağım biliyor musun? Şu göz işareti var ya, göz. Göz işareti var ya.
Ha.
Ona bakınca onu çevir böyle ekranı eline. Göz atmış oluyorsun.
Ama
Ben öğrettim sana, hadi. Gördün değil mi?
bakayım bir deneyeyim. Gördüm.
Sana bunu anlatmıyor değil mi şerefsizin oğlu? Yap bana.
Anlatmıyor.
Arkana dön. Yap bana. Hayır, ben arkama dön.
Evet. Dur ya, yapamadım, bekle.
Şöyle yapacaksın ha boş. Bak şöyle. Ben nasıl vurayım seni?
O tuş çalışmıyor ki. Ha, buna basacağım.
Evet Ebrar, şu göz var ya, göz işareti.
Ya buna da çalışmıyor.
Göz işareti var ya, göz göz.
Evet, onu da
Onu
vurma şeyi çalışmıyor. Bekle, ben abime bunu ayarlatırım.
nasıl yapacağım biliyor musun? İyi ayarlayacaksın. Tık. Bak yedim göz benden. Hadi al, hadi al beni.
Ben gözüne böyle yapınca oluyor sandım.
Sen öyle mi sandın? Hadi bak, pompalıdasın, yakın geliyorum. Sana öğrettim. Daha ne istiyorsun? Hamza sana öğretti mi? Kıyamı bil.
Yok.
Kıyamı bil. Onu satayım. Eboş. Aa! Ay! Öldüm. P90. Yakın gel.
Ha, tamam, istediğim güzel bir silah geldi. Çok şükür.
Daha ne yapayım ya boş. Hamza sana bunu salardı sana burada. Şimdi sıçtın. Bez getirin abi. Adam sıçtı. Ananı satayım.
Ay çok komik Yiğit. Ay çok komik. Ama bu kaçta bitiyor ağzına?
Hayır. Az kaldı ya. 8 sayı daha alacağım. Sonra al. Pikle. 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 Uy! Uy, uy, uy. Ne? Ne? O ne gözü hocam? O ne? Göz değil mi? Abi ya videodan öyle şeyler çıkmıyor. Uy! Oha! E boş. Çocuk ama daha bir ay önce başladı arkadaşlar. El işleriyle uğraşmaya.
Hocam of ya yeter ya.
Uy gözleri. Gideyim. Kafam mı alamıyor ki? Hadi vur. Yavaş HS vuracağım benim gibi. Ama ben her zaman ki.
Sene.
Pikle. Ya Allah'ım deli olacağım.
Ya yeter.
Pikle. Maçtan çıkak mı?
O ne lan?
Yendim zaten. Maçtan çıkak mı?
Ha, çıkalım hemen. Geldi ben direkt oyundan.
Arkadaşlar dur videoyu kapatayım. Sen çıkma. Dur videoyu da kapatalım. Arkadaşlar
Abone ol.
abone olmayı unutmayın.
Geliyorum.
Videomuz bu kadardı.
Bye.
26 dakika oldu.
Bye.
Bakın. Maalesef bu kadar. Evrenin uyuma saati gelmiş. O yüzden. Yoksa
Yok hayır ya, ben normalde 1'e kadar uyanık kalıyorum da. Bugün film falan izledim ya.
yani o yüzden uyumak istiyormuş. O yüzden bu kadar videomuz oldu. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kanala <laughs> abone olmayı unutmayın.
Göster beni. Beni göster.
Görüşürüz ben.